Eleştiri bile yapmam, doğru da bulmam. Herkes kendi partisini anlatsın. Büyük Türk milleti de dinlesin. Kime istiyorsa gitsin oy.
M H P Kocaeli Milletvekili ve yirmi sekizinci dönem milletvekili adayı Saffet Sancaklı, Bahçecik Kültür ve Dayanışma Derneği ziyaretinde bölge halkıyla bir araya geldi. Başiskele M H P İlçe Başkanı Şahin Kaya, ilçe yöneticileriyle partililerin katıldığı halk buluşmasında Vekil Sancaklı, Cumhur İttifakı'nı size anlatmayacağım. Size Millet İttifakı'nda bulunan yedinci Parti H D P'nin bu ülkeye vereceği zararları hatırlatmak istiyorum dedi ve konuşmasında M H P'ye oy istedi. M H P'nin mecliste kırk sekiz vekili var, oysa vatan haini H D P'nin altmış beş vekili var. Bu size ağır gelmiyor mu? Benim ağrıma gidiyor, kanıma dokunuyor. M H P'nin vekil sayısını mecliste arttıralım, Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a bir oy, bir oy da M H P'ye verelim dedi.
M H P'ye niye oy istiyoruz? Şimdi H D P altmış beş, M H P kırk sekiz. Bu ülkeyi biraz seven adam bunu kabul edemez. Bu da oyla oluyor. E peki bu kadar bu fedakarlık yapan Milliyetçi Hareket Partisi ve onun lideri Devlet Bahçeli'ye bir manevi borcu yok mu bu milletin?